En yakın çalıştığımız firmalardan bir tanesi olan, bizim için gurur verici olan FEV'in burada olması ve beraber ekosistemi geliştirmek için üniversite takımlarıyla birlikte yaptığımız bu çalışmalar bizim için hem gurur verici hem de doğru yerdeyiz dedirten bir durumla karşı karşıya olduğumuzu ifade ederek başlamış oluyorum. Bugün 26 takımla başlayan süreç 7 finalist takımla son bulmuş oluyor. Ama sadece bu programın son bulduğunu söyleyebiliriz. Bugün sizlerden aslında ümidim burada ödül alacak bu 7 takımın bir girişim şirketi haline dönmesi. Bu girişim şirketlerinin bugün FEV'le ortaklaşa kendi kurduğu ekosistemde daha büyük bir ekosistem oluşturmasına katkı sunması, bazı arkadaşlarımızın da bu çalışmalarda proje yöneticileri olabilecek yapıların içerisinde olması en büyük arzumuz.
It's great to be here, and it's great to talk about innovation. And it's the young innovators that I'm happy to be with today. Innovation keeps young, and we are in a time where innovation is more important than anything else. So using this opportunity, I really would like to thank Bilişim Vadisi for their hospitality and cooperation in this. And I would like to extend also admiration and appreciation to all the teams for their devotion and hard work contributing the innovation culture in Turkey. And I could really feel it when I went through the teams and we took pictures together and you explained me my ideas.
Ben ve arkadaşlarım varımızı yoğumuzu ortaya koyup çalıştık ve buralara geldik. Bunu hak ettiğimiz için, burada olduğumuz için gerçekten çok mutluyum. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bu 100 bin lirayı da biz yine kendimizi geliştirmek amacıyla, yine birilerine, herkese faydalı olmak amacıyla kullanacağız.
Uludağ Üniversitesi bünyesinde UMAKİT ekibi olarak FEV yarışmasında 26 ekip içerisinden ilk 7'ye 2 takım soktuk. 2 farklı projeyle geldik buraya. İlk projemiz kendi yerli ürettiğimiz yakıt pilimiz. Bu sistemi 2019 yılından beri geliştiriyoruz ve kendi yerli yakıt pilimizi üretiyoruz. Bunu global çapta ve ülke çapında da üreten tek ekibiz. Bu kapsamda da FEV yarışmasında 100 bin liralık ödül kazandık. İlk prototipimizi gerçekleştirdik. Kendi yerli yakıt pilimizi ürettik. Bundan sonraki aşamada da şimdi daha geliştirdiğimiz, hatalarımızdan ders çıkardığımız yeni yakıt pilimizi üretmeyi bu sene tamamlamayı planlıyoruz. Aslında bu 100 bin liralık ödül bizim hayallerimiz, bizim geleceğimiz ve tüm çabalarımızın karşılığı.